Herkese merhaba. Ben tavuk tandır yapıyorum bugün. Bunun için de bir yemek kaşığı yoğurt, salçam biberliydi. Onun için yarım kaşık koydum. Ee, biraz sıvı yağ, e, karabiber, kimyon, ondan sonra iki diş sarımsak rendesi karıştırıyorum. Evet, sosumu karıştırdım. Üzerine tavuğu ekliyorum. Karıştırdı, karıştırdığım tavuğu şöyle e, tavanın altına halka halka soğan dilimledim. Onun üstüne de tavuğu yayıyorum. Üzerine birkaç parça da tereyağı koyuyorum. Ağzını da kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Arada ters düz yapıyorum. Tavuk tandırım pişti. Arada ters düz ettim. Ağzı kapalı kısık ateşte pişirdim.